Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bizler bugünkü dersimizde ef'alül mukarabeyi işleyeceğiz. Yani yaklaşma fiilleri. En-nev'ul hadi aşara, on birinci nev, on birinci çeşit ef'alün fiillerdir. Tüsemme isimlendirilir. Ef'alel mukarebeti yaklaşma fiilleri diye isimlendirilir. Niye öyle olduğunu şimdi birazdan anlayacağız. Ne amel yaparlar? Terfaul isme, ismi ref ederler ve tensibul habere, haberi de nasb ederler. İsmini nasb, haberini, daha doğrusu ismini ref, haberini nasb ederler. Tıpkı kâne ve ahavatuhu gibi. Kâne ve kardeşleri gibi. Ve hiye onlar da erba'tu ef'alin dört fiildir. Şimdi bazı kitaplarda yedi tane olduğu söyleniyor. Ee, Ceale, tafika ve ahaze'yi de eklemişler bu dört tanenin üzerine. Bunlar e, tafika, ceale, ahaze, bunlar aslında başlama fiilleridir. Ef'al mukarabe değillerdir. Sahih olan da budur inşallah. Şimdi bunlar dört tanedir dedik. Birincisi ase'dir. Ase yakındır manasında. Nehv örnek ase zeydun en yehruce. Zeyd'in çıkması yakındır. Zeyd'in çıkması yakındır. Ve tekunu bazen de olur tammeten. Ase bazen de fiili tamme olur. Nehv örnek ase ase umulur ki, daha doğrusu yakınlaştı. En yehruce Zeydun. Zeyd'in çıkması yakınlaştı. Zeyd'in çıkması yakınlaştı. Şimdi burada nasıl tamme olmuş? Bu aslında terkiple alakalı bir şey. Kendine fail almış vesaire. Ee, bunu inşallah ileriki kitapları okuduğumuzda, Şermuni gibi kitapları okuduğumuzda bu işin detayını daha iyi anlayacağız. Biz şu anda bir üstün körü olarak e, Avamili Cürcani'yi okuyoruz. Manalarını burada öğrensek yeterli yani. Kâde'ye gelelim. Kâde de yakınlaştı manasında. Kâde Zeydun yehrucu. Zeyd'in çıkması, çıkıyor olması yakınlaştı. Zeyd'in çıkıyor olması yakınlaştı. Ve kerebe yine yakınlaştı manasında. Zira efal mukarebedir bunlar. Nehvu örnek. Kerebe Zeydun yehrucu. Zeyd'in çıkması yine yakınlaştı manasında. Zeyd'in e, çıkması yakındır. Evet. Evşeke. Evşeke de yine aynı manada. Nehvu örnek. Evşeke Zeydun en yehruce. Zeyd'in çıkması yakınlaştı. Ve evşeke yakınlaştı. En yehruce çıkması Zeydun Zeyd'in. Ve evşeke yakınlaştı. Zeydun yehrucu Zeyd'in çıkması. Şimdi burada dikkat edin. Ee, en yehruce ortada geldi burada.
Burada da en başına dahil olmadı, direkt yahrucu diye geldi. Dediğim gibi bunun sebepleri var. Bu şimdi biz mübtedi seviyesinde olduğumuz için bunun sebeplerini şimdi anlatırsak çok fazla aklımıza girmez. Yani bu evşekenin bu üç türde de gelebildiğini söylemeye çalışıyor. Ee, bu eğer e, hepsini söylersek dediğim gibi aklımıza girmez. Bu yüzden bunu daha ileriki kitaplara havale ediyoruz. Burada sadece bunların manalarını ezberleyelim. Ase, kâde, kerabe, evşekenin manalarını ezberleyelim yeterli. Efalul medhi ve zemmi. Efalul medhi ve zem yani övme ve zemmetme fiilleri. Övme ve zemmetme fiilleri. En-nev'u thani on ikinci nev' yani en-nev'u thani aşara daha doğrusu on ikinci nev', on ikinci çeşit. Ef'alul medhi. Medh fiilleridir. Ve zemmi bir de zem fiilleridir. Terfe'ul isme ismini ref eder. Terfe'ul ismel cinse ismi cinsi ref eder. O ismi cins ki muarrefe billami lam-ı ta lam-ı tarifle yani elif lamla marife olmuş olan ismi cinsi ref eder. Ve hiye onlar da erbaatu ef'alin dört fiildirler. Nime, bi'se, habbeze ve sa'e. Şimdi örnekte okuyunca daha iyi anlayacaksınız. Nehve örnek. Ni'mer raculu Zeydun. Zeyd ne güzel adamdır. Zeyd ne iyi adamdır. Şimdi ni'me ne iyi demek. Er-raculu, bakın racul bir cins isimdir. Yani e, adam demektir. Adam cinsinin ismidir. Başına dikkat edin, elif lam-ı tarif gelmiş. Elif lam-ı tarif gelmiş ve onu ref etmiştir. Onu ref etmiştir. Zeydun'a ise biz mahsusun bil medh diyoruz. Medhe has olan isim. Zeydun'da mahsusun bil medhe diyoruz. Ni'me raculu Zeydun. Zeyd ne güzel adamdır. Bi'se de ne kötü manasında. Nehve örnek. Bi'se raculu Zeydun. Zeyd ne kötü adamdır. Bi'se yine ef'al zemdendir. Ef'al zemlerdendir. Yani bu e, burada da bir yerme e, söz konusudur. Ni'mede övme medihtir. Ni'menin övmesi medihtir. Bi'senin ise zem diyoruz. Bi'sede bir zem vardır. Yani bir e, kötüleme vardır. Nehve örnek. Bi'ser raculu Zeydun. Zeyd ne kötü adamdır. Gelelim habbeze'ye. Habbeze de yine manası e, sevimli manasında, sevimli, iyi anlamında. Nehve örnek yani tıpkı ni'me manasındadır. Nehvu habbezer raculu Zeydun. Zeyd ne sevimli, ne iyi bir adamdır. Habbeze ne iyi adamdır. Er-raculu adam, Zeydun Zeyd. Zeyd ne iyi bir adamdır.
Ve sa'ede sa ise bise manasında kötü anlamındadır. Ne kötü? Nehv örnek sa'er raculu Zeydun. Zeyd ne kötü adamdır anlamına geliyor. Ni'me, bi'se ve habbeze ve sa'e. Bunları iyice öğrenelim. Ni'me ne iyi, bi'se ne kötü, habbeze sevimli, sa'e yine kötü anlamına geliyor. Geldik ef'alul şekki ve yakini. Ef'alul şek yani şüphe fiilleri ve yakin fiillerine geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.